Keratokonus hastalarında görme nasıl arttırılabilir? Crosslink, korneal crosslink tedavisi aslında çok popüler bir tedavi. Ancak bu tedaviden sonra görme artışı vaat edilemez. Bu işlem korneada yapılan bu ışın uygulama tedavisi hastalığı sadece ilerlemesini durdurabilir. Ancak hastanın hayat kalitesini değiştirmek, daha iyi görmesini sağlamak, özellikle genç hastalarda bu çok önemli. Eğitimlerini ve kariyerlerini yapacak olan yaş grubu daha çok etkileniyor keratokonustan. Bu hastalardaki en alternatif yöntemlerden bir tanesi intrakorneal halka, halka tedavisi. Halka tedavisi geleneksel olarak PMMA denen plastik halkalarla da olabilir ya da insan kollajeni yerleştirerek allograft corneal ring yani CHAIRS denen yöntem de olabilir. Bu yöntemle görme arttırılabilir, bu geri dönüşümlüdür, ayarlanabilir, lazerle yapılır, işlem kısa sürer. Eğer hastamızın gözü uygunsa bu halka uygulamasından sonra bile uygulanabilecek diğer bir yöntem de göz içi mercek ameliyatıdır. Göz içi mercek ameliyatı fakik intraoküler lens implantasyonu dediğimiz işlemdir. Bu işlemi uyguladığımızda hastaların görmesi artar ve sabit olarak görme eğer keratokonus hastalığı durduysa değişkenlik göstermez. Tabii ki son seçenek kornea nakli. Eğer çok geç kalındıysa kornea naklinden başka yapacak bir çözüm yoktur.